Şampuanların kullanılması önemli. Hani beraberinde başka atopi dediğimiz alerjik astım, alerjik burun akıntısı, atopi yakınmaları var mı yok mu? Onları da sorgulamak lazım ayrıntılı.
Yani burada tabii iki şey hakikaten biz egzemayı hep dışarıdan bir şey zannederiz.
Hocam hep siz
Yani eksojen tarafı var ama yapısal, kişinin kendi yapısından kaynaklanan tarafı var.
Evet.
Bu atopik dermatitlerin tamamı
tarafı var.
Evet.
böyle ve o bir bütünün bir parçası. Hep alerjide konuştuğumuz astım, saman nezlesi, cilt bulguları bunlar birbirini izliyor.
Evet.
Muhtemelen burada da böyle bir tablo var.
Siz o hep dersiniz ya hocam, hassasiyetlerin üzerine gitmemek lazım. Hani hassasiyetlere özen göstermek lazım. Yani o işte farkında olmak lazım.
Farkında olmak lazım tabii. Çok çok doğru.
Çünkü onun o derinin hassasiyetinin farkında olmadığımızda daha kuru, hem çocuk cildi hem daha kuruysa işte nemlendirmek gibi hassasiyet düzenli olarak.
Doğru.
Biz galiba yani bu zaten hocamız belki bu egzamaları biraz açmak ister. Çünkü çok yaygın.
Evet. Evet.
O yani bir ilaçları kullanıyoruz, sonra hani o geçince şey yapıyoruz ama mevsim ya da şeyle değil mi hocam?
Bırakıyoruz.
Tabii dönemsel bu tabii.
Evet.
Hassasiyet
Yani bir
Evet.
artıyor.
kere gittiğinde illa hiç gelmeyecek hastalıklardan değil maalesef.
Gelmeyecek değil. Orada bir hassasiyet var çünkü.
Tabii, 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 tabii.
Yani egzema tabii daha yaygın bir şey.
Yani onun üzerine düşmek lazım.
Yani atopik dermatiti belki dönemsel olarak kontrol altına almak mümkün ama hiç gelmeyecek diye o çok zor bir şey.
Tabii zaten hani atopik egzama bebeklik döneminde başlıyor. 2 yaş, 2 yıl, 12 yaşa kadar, bazen erişkin döneme kadar devam edebiliyor. Ve başlangıçta biraz konuyu açacak olursak yüz bölgesinde görüyoruz. Yanaklarda kızarıklık. Daha sonra bebek emeklemeye başlayınca diz, dirsek, dış yüzlerde ortaya çıkıyor. Kaşıntı çok önemli. Kızarıklıklar, üzerinde kabarıklıklar, pullanmalar, su toplamaları, kabuklanmalar, beraberinde başka bulgular var mı? Atopi dediğimiz, biraz önce bahsettiğimiz, çocuk büyüdükçe eklenebiliyor bu bulgular. Ailede benzer egzama öyküsü var mı? Ya da yine astım gibi, alerjik rinit gibi, saman nezlesi gibi ya da konjüktivit gibi göz bulguları.
Bunlar da şey nasıl? Yani hani cilt testleriyle belli şeyleri mesela astımda veya diğerlerinde bunu gıda alerjilerinde bunu yapabiliyoruz. Yani atopik dermatit için böyle spesifik bir şey var mı yoksa sadece kremleriyle veyahut da işte bakımıyla mı çözelim?
Şimdi hocam özellikle solunumsal atopi olup olmadığı son derece önemli. Egzamaya solunumsal atopinin eşlik etmediğinin tespiti önemli. Eğer solunumsal atopi varsa mutlaka deri testlerini yapmak gerekiyor. Atopik egzamanın bir intrensek bir ekstrensek formu var. İntrensek formunda genellikle alerjik özelliği görmüyoruz. Deri kuruluğuyla gidiyor. Genetik filagrin mutasyonu dediğimiz bir takım başka faktörlerle ilişkili. Ama ekstrensek formunda daha çok immünoglobulin E dediğimiz bir alerji göstergesi, genel bir alerji göstergesi ya da belli Alerjenlere, dermatofagoides dediğimiz ev tozları, akarlar olabilir, polenler olabilir ya da gıdalar olabilir.
Biraz da bu mesela sürekli değişik parfüm kullanıyor olmak, bir takım şeyleri kullanıyor. Bunlar tetikleyici tarafından da fark var.
Tabii duyarlandırabilir.
Evet.
Başka özellikle tabii metal alerjileri beraber olabilir.
Veya da taklit ürünler var. Hepsi aynı değil.
Burada tabii prik test dediğimiz delme testleri ya da yama testleri. Tabii çocuklarda bunları yapmak belli bir yaşa kadar olumlu sonuç vermeyebiliyor. İmmün sistem gelişmediği için 4-5 yaş sonrasında yapmak gerekiyor.
Doğru. Doğru. 5 yaşından evvel çok netice almak zor hakikaten.
Bazen spesifik IgE dediğimiz kanda bunların düzeyine bakabiliyoruz. Ama çoğunlukla da eğer solunumsal atopi yoksa bir beraberlik göremiyoruz.
Göremiyoruz.
Ama solunumsal atopi varsa genellikle akar, polen ya da bazen gıda alerjilerini de beraber görüyoruz.
Göremiyoruz.
Ama detaylıca tabii sorgulamak lazım, önlemlere dikkat etmek lazım. Nemlendirici, yumuşatıcı kullanımı, kimyasallar, iritanlar, bunlar da önemli.
Önemli. Efendim şimdi bir seyircimiz daha var. Tunceli'den arıyorlar bizi. Cemal Bey hoş geldiniz canlı yayınımıza. Buyurun efendim.
Hoş bulduk. Benim çocuk 16 yaşında.
Kaç yaşında?
16 ay, 16 aylık pardon, özür dilerim. 16 aylık poposunda şey var, kızarıklık var.
Ona.
Biz doktora götürdük. Doktor şey dedi, mantar dedi.
Mantar.
Krem kullanıyoruz. Yaklaşık bu 4-5 aydır var. Krem kullandık, henüz geçmedi.
Hı hı.
Bir de bir sorun daha olacak. Çocuğun sağ bacağında şey var, doğum lekesi var.
Hangi bölgede mantar? Bir dakika Cemal Bey, hızlı hızlı gidiyorsunuz, anlayamadık.
Evet.
Hangi bölgede mantar?
Poposunda var.
Poposunu. Tamam.
Poposunda var ve 4-5 aydır devam ediyor, geçmedi.
Evet.
Peki.
4-5 aydır. İlaç kullandık, geçmedi yani.
Anladım.
Tamam.
Peki ikinci sorunuz nedir?
İkinci sorun da çocuğun sağ bacağında şey var, doğum lekesi var. Yani belirgin olarak.
Evet, doğum lekesi.
Ha.
Evet.
Bu geçer mi geçmez mi? Biz götürdük ama herhangi bir şey bize tam olarak bir sonuç söylemediler.
Geçmedi. Söylemediler.
Hı hı.
Ne yapabiliriz diyorsunuz? Doğum lekesini ne yapabiliriz?
Evet. Hı hı, evet.
Ne renk olduğunu sorabilir miyim?
Ne renk doğum lekemiz?
Vallahi nasıl diyeyim, şöyle kırmızı oluyor, bazen değişiyor. Yani bazen kayboluyor, çoğunluğu kayboluyor, bazen tekrardan şey oluyor. Aynı çoğunlukta var yani.
Peki.
Peki.
Hocalarımız yanıtlıyorlar. Çok geçmişler olsun. Güle güle büyüsün bebeğiniz.
Oldu, sağ olun, teşekkürler, iyi yayınlar.
Bu şeyi söyleyeyim ben. Doğum lekesi tabii muhtemelen hemanjiyom benzeri bir şeyden bahsediyor ve yavaş yavaş geçmeye başlıyor da diyor beyefendi Cemal Bey.
Lütfen.
2 yaş civarında zaten bunların çoğu geçip gidiyor.
Geçiyor.
Muhtemelen öyle bir şey. Çünkü gidip renk değişimi de yavaş yavaş artık normal cilt rengine de dönüyor gibi. Onda çok telaş etmemek lazım ama poposunda olan mantar, bu bizim işte az önce sizin başlayıp, Özlem Hanım başlayıp söylediği o diaper dermatiti bez bölgesinde olan hastalıkların başında geliyor.
Mantar. O halde buraya biraz çocuk bezi dermatiti konusunu biraz
Dermatiti üzerinde
Evet, evet, evet.
açarak hocam girelim.
biz bütün pediatristlerin en büyük alanlarından, en çok gördüğü sorunlardan biridir. Burada tabii banyodan korkmamak lazım. Banyo sonrası bakımdan bakımı iyi yapmak lazım.
Çok önemli bu.
Yani tabii Özlem Hanım cilt arkasından biz altından kalkamadıklarımızı yönlendiriyoruz, gönderiyoruz, konsülte ediyoruz. Ama tabii kakanın, çişin cilde temas etmemesi için üstüne çok, çok ciddi bir krem tabakası sürmek lazım ki o her temas ettikçe o hassas cildi yakar.
Bir de yani ben de bir anne olarak mesela silme işlemi değil de hocam yıkama işlemi mümkün mertebe, yani duru suyla değil mi? Sanki ben de yani <laughs> bebek büyütmüş
Haklısınız.
Tabii, tabii, tabii.
Tabii ki, tabii ki.
herkes bilir ama
Tabii. O daha güvenli, daha güvenli.
su elimizin altındaysa akan suyun altında hani temizliği yapmak bence o konuya da belki değinmek gerekir.
Biz çocuklarda tabii hakikaten siz ilaveten yani çinkolu kremler veyahut da bir hele mantar olmuşsa da tabii antifungal kremler kullanmak lazım.
Evet. Evet, evet, evet. Tabii eklemek gerekiyor. Çocuk bezi dermatiti gerçekten bez bölgesinde görülen kızarıklık, zaman zaman deri bütünlüğünün bozulmasıyla burada erozyonlarla ortaya çıkan bir takım görünümlerle karşımıza geliyor. Üzerine mantarlar eklenebilir, bakteriyel enfeksiyonlar eklenebilir.
Eklenebiliyor.
Burada tabii esas beze bağlı sürtünme, yine idrarda amonyağın etkisi, yine dışkının bir takım dışkıdaki enzimlerin etkisi, yine kullanılan bir takım silme işlemi yaptığımız, yani yıkama değil de silme işleminde kullanılan ıslak bezler, bunlar etkili olabilir.
O kağıtlar falan var, değişik bezler var.
Kullandığımız sabun, su bile, evet, sık altının değiştirilmemesi, ıslak kalması, kapalı kalması, nemli kalması çocuk bezi dermatitine yol açabilir.
Hatta o kundak gibi yapılan şeyler çok doğru.
Yine çocuklara da antibiyotik kullanımı, sık antibiyotik, çocukların ishal olması florayı değiştirebilir ve buna sebep olabilir.
Evet, yani o ishalli dönemlerde falan
Bazı çocuklar daha da yatkın olabilir. Burada tabii alınacak önlemler sık altının değiştirilmesi. Dediğiniz gibi ıslak bezlerden ziyade yıkama işleminin yapılarak iyi bir kurulama, temasın önlenmesi, idrarla, gaytayla, dışkıyla teması, bu nedenle çinko oksitli bariyer kremlerin kullanılması, duruma göre hafif potensi düşük kortikosteroidlerden fayda görüyoruz.
eğer maserasyon varsa tabii artık kızarıklık fazlaysa yapıyoruz.
Evet, beraberinde kızarıklık eklenmişse, mantar enfeksiyonu, belirgin kızarıklık, canlı kızarıklık eklenmişse mantarlara yönelik tedavileri, dediğiniz gibi antifungal ajanları eklemek lazım. Ama uzun vadede yatkınlık varsa bunun gelişimini önlemek için bu çinko oksitli bariyer kremleri kullanmak lazım ki koruyucu önlemlere dikkat edelim.
Çok çok bir daha olmasın diye.
Yine de yıkama işlemi, iyi kurulama, sık sık alt değiştirme. Eğer bezin markasını değiştirmesi de bazen yarar sağlayabilir.
Onun da kendisi de bir etken olabilir.
Evet, iritasyona ya da alerjen olarak görev yapabilir.
Doğru.
Görebiliriz. Kurulama yaptığımız belki hani materyallerin de değil mi yumuşak, deterjandan arınmış olması da önemli olabilir.
Evet, yumuşak olması lazım. Evet, evet olması gerekiyor.
İstanbul'dan Meltem Hanım hattımızda. Meltem Hanım hoş geldiniz canlı yayınımıza. Buyurun efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Benim hocalarımıza bir sorum olacak.
Teşekkürler.
Ben 13 yaşından beri sedef hastasıyım.
Lütfen. Evet.
Saç dibinde, eklem bölgelerimde çıkıyor.
Evet.
30'lu yaşlarımda da, 34 yaşındayım şu anda, 30'lu yaşlarımda da gül hastalığı çıktı yüzümde.
Gül hastalığı.
Evet, gül hastalığı için güneşten korunmam söyleniyor ancak sedef hastalığı için sedefe çıkmam söyleniyor, güneşe çıkmam söyleniyor. Dolayısıyla çok zorlanıyorum. Bunun dışında eşim 47 yaşında, eşimde de yeni yeni bu sene sedef çıktı. 2 yaşında da bir kızımız var. Dolayısıyla kızıma geçme olasılığı nedir? Hani çok risk altında mıdır? Ben bu konuda neler yapabilirim? Onu danışmak istedim hocalarımıza.
Peki.
Kızımın 2 yaşına kadar bir egzama problemi vardı ama atlattık onu çok şükür.
Çok
Bu konuda bilgi almak istedim ben. İyi yayınlar diliyorum.
çok teşekkür ediyoruz Meltem Hanım.
Teşekkür ederiz.
Çok geçmişler olsun. Bebeğinizi de güle güle büyütün.
Meltem Hanım gayet güzel özetledi. Hem kendini hem beyefendiyi hem de yavru. Tabii pitriazis rozasesi olmuş yüzünde tabii onun o ayrı bir şey. Sedef tabii aslında çok bir ilişki de var. Yani seboreik dermatitler acaba ileride hakikaten sedefle, psoriazisle bir dönüşüm yapar mı diye hep bu endişeler hep duyulur. Çünkü hakikaten alanlar hemen hemen benzer alanlar. O ciltteki, yüzdeki alanlar benzer alanlar. O kuşkuyu hanımefendi de duyuyor yavrusu için. Tabii bir takım immünolojik olaylar, bu immünolojik olayların da hiç genlerle hiç geçmiyor diyeceğimiz şeyler değil. Bunların genetik geçişleri de var. Özlem Hanım onunla ilgili muhakkak bazı şeyleri ilave yapacaktır ama biz psoriazisi daha çok çocuklarda çok sık görmüyoruz. İşte belli yaşa geldikten sonra görüyoruz ama ön hazırlığını görüyoruz. Bazen hakikaten psoriazise bağlı artritler görüyoruz. O arkasından cilt bulguları daha sonra geliyor. Bunun gibi ama kronik bir hastalık tabii. Yani oldu mu hakikaten zorluyor.
Yani önlem alabilir mi hocam?
Kızı için en azından önüne alabilir mi?
Kızı için önlem alınabilir mi?
O isterseniz bir onu cevaplayalım, öyle bırakalım.
Evet,
Doğru.
Evet.
şimdi sedef hastalığı genetik potansiyeli var %30 gibi ama çevresel faktörlere de başka faktörlere de bağlı olarak gelişiyor. Tabii gerçekten kendisi de eşi de sedefse risk biraz daha artmış olabilir. Tam olarak nedenini bilemiyoruz ama genetik özelliği var. Bazen bu seboreik egzamalarla saçlı derideki özellikle sedef karışabiliyor. Hani birinde daha sarı yağlı skuamları görüyoruz. Sedef daha yaygın seyredebiliyor saçlı deri tutulumu ve daha keskin kenarlı olabiliyor. Daha infiltre olabiliyor. Çocuk için tabii önleyici dikkatli olmak lazım ortaya çıktığında. Erken dönemde bazı sedef hastalıkları daha lokalize kalabilir, diz dirsek, bazen daha yaygın olabilir, tüm vücudu kaplayabilir. Dikkatli olmak lazım. Sedefe eşlik eden hastalıklar da var dediğiniz gibi. Bazen sedef artriti, eklem tutulumlarıyla gidebiliyor.
Evet.
Bazen başka hastalıkları da beraberinde getiriyor. Komorbiditeler, obezite gibi, metabolik sendrom gibi.
Bu açıdan dikkatli olmak gerekiyor. Hani obezite varsa bunu kontrol altına almak lazım. Stresten uzak durmak lazım belki mümkün olduğunca. Çocukluk döneminde geçirilen enfeksiyonlar, streptokoksik enfeksiyonlar zemin hazırlayabilir. Tüm enfeksiyonlardan uzak durmakta yarar var. Yüzümde dedi gül hastalığı, aslında pityriasis rosea'ya biz gül hastalığı diyoruz ama bazen rozacea'ya de, gülleme dediğimiz rozacea'ya de
Gül hastalığı.
Ben sanki öyle gibi düşündüm.
denebiliyor. Rozase de olabilir, hani güneşten korunma. Tabii ikisi sedefle beraber farklı hastalıklar, yine de güneşten korunmasında fayda var <laughs> diye düşünüyorum.
Fayda var. Peki.
Peki.
Kayseri'den bir seyircimiz bizlerle şu an. Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Buyurun efendim, dinliyoruz.
Sağ olun. Benim doktor beye bir sorum olacaktı.
Tabii ki.
Benim 18 aylık bir oğlan çocuğum var da ağızlarında aftlar çıktı.
Maşallah. Evet, ağzında aftlar var.
Evet, ağzından boğazına kadar. Bir de onu nasıl tedavi edebiliriz acaba? Onu soracaktım.
Ne kadar süredir yaşıyor bu sıkıntıyı çocuğunuz, bebeğiniz?
Bir hafta oldu.
Bir hafta oldu. Peki.
Tekrarlar mı?
Evet.
Tekrarlar mı yoksa ilk defa mı oldu?
İlk defa oldu.
Tamam.
İlk defa oldu. Peki, ağızda, boğaza kadar uzanan aftlar.
Evet.
Ateşli bir hastalık geçirdi mi acaba? Bir
Yakın zamanda ateşli bir hastalık geçirdi mi diyor hocamız.
Yakın zamanda geçirdi. Ateş falan çıkmıştı. Bir ay önce falan.
Ailede sizlerde olur mu? Sizde, eşinizde olur mu? Var mıdır?
Yok.
Olmaz. Peki, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Bizlerde yok.
Güle güle büyüsün bebeğiniz.
Sağ olun.
Şimdi cilt hastalıklarını deyince bakın ağız içi mukoza
16 aylık bebeğimiz.
mukoza da giriyor tabii ki.
problemleri de başlıyor. Hatta tırnak, saç, bunların hepsini bir bitmeyecek bir şey.
Saç, tırnak, geniş, deri eklerinin tüm hastalıkları.
Ama burada sanıyorum çok basit bir aftöz glosit, aftöz stomatit gibi bir şey olmuştur.
Evet, geçirilen enfeksiyona bağlı gibi.
O da viral enfeksiyon geçirdiyse
Hani daha büyük olsaydı, daha geçip tekrarlıyor olsaydı bazen çocuklarda da Behçet hastalığının Türkiye için ön bulgusu düşünebilirdik.
ön bulguları gibi.
Ama bu geçici diye düşünüyorum. Bir süre sonra.
Ben biraz gliserinli, anestezikli damlalar yapıyorum bunlara.
Evet, evet,
Yemekten önce 3-5 tane bunlar kullanıyorlar. Hem orada bir anestezi sağlıyor, hem antiseptik özelliği de var. İçine asit borik de katıyorum.
evet, evet, evet.
Gayet iyi geliyor ama bazen vitaminleri iyi geliyor. Çok mecbur kalınırsa da antiviraller kullanıyoruz ama.
Evet, gargara cinsi dediğiniz gibi biraz hani ağrıyı giderici bir takım lokal olan şeyleri kullanmakta ki geçici olduğunu düşünüyorum ben viral enfeksiyon sonrası burada.
Evet. Lokal, damlatma şeklinde. Burada tabii cilt hastalıkları uzmanından ziyade daha çok kulak burun boğaz uzmanı arkadaşlarımız ağza bakmayı daha onlar <laughs> hani ağız boğaz falan gibi olduğu için değil mi?
Evet, evet, evet.
Ama aslında cildiyeden de bunlar çok rahatlıkla deri hastalıklarından da istifade edebilirler.
Ama bize de aslında deri hastalıklarının konusuna giriyor. Bazen tabii sadece idiopatik de olabiliyor aftlar ailede varsa.
Hiçbir sebep altta bulunmayabilir ya da bir kansızlık, demir eksikliği, B12, folik asit eksikliği, çinko eksikliği, bütün bunlar da altta yatan sebeplerden olabilir ya da mide rahatsızlıkları olabilir.
Tabii onlar da yapıyor tabii. Evet.
Bunların da gözden geçirilmesi lazım tekrarlayıcı aftlarda.
Evet, yani burada tabii birazcık geçirmiş ama af deyip de geçmemek lazım.
Evet.
Geçmemek
Evet, evet.
<laughs>
lazım.
Tekrarlıyorsa üzerinde durmak lazım.
Durmak lazım.
Tekrarlıyorsa durmak lazım.
Mutlaka deri hastalıkları uzmanına başvurmakta yarar var.
Başvurmak lazım. Hocam başka hangi deri ya da yaşanan ciltteki hangi problemlerde siz özellikle hani hemen bunu görsün doktor, uyarmak ister misiniz sevgili seyircilerimizi?
Şimdi çocuk sağlığında, çocuklarımızda en önemli konular hakikaten döküntüler. Bu döküntülerin hepsi çok tipik bir döküntülü hastalık adını koydurtmuyor her zaman.
Hı hı.
Yani tamam, demin sokak röportajında da gördük. Eskiden kızamıklar, kızamıkçıklar, su çiçekleri daha fazlaydı ama aşılarla bunların önemli ölçüde önü kesildi hakikaten.
Evet.
Ama buna rağmen gene o alanda tam ayırt etmek her zaman kolay olmuyor. O zaman deri hastalıkları uzmanlarından, ehil kişilerden, hocalarımızdan yardım istiyoruz. Bu bir yana. Yaraları rahat tedavi edebiliyoruz. Aileler de ediyorlar. Antiseptik bir solüsyonla o yarayı siliyorlar. Anlaşılıyor, biliniyor. Bu çünkü bakteriyel, mikrobik bir şey. Ve o sulanıyor falan. Onu sürdükten sonra da şimdi bazı lokal antibakteriyel kremler var veya benzer şeyler. Bununla bunu gidermek mümkün olabiliyor. Bazı kabartılar var. O kabartıları her zaman çözmek mümkün değil. O bazı sadece stafilokoklarda, streptokoklarda olmuyor. Eritema nodosum gibi. Onun altında daha başka şeyler de olabiliyor. Ama buna rağmen işte saç kıran olduğu zaman, vücutta bitlenme olduğu zaman, uyuz dediğimiz, skabiyes dediğimiz şeyler olduğu zaman o zaman tabii çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanları bazen yetersiz kalabiliyoruz. O zaman dermatolojiden hakikaten yardım istiyoruz.
Kalabiliyor.
Diyoruz ki bunu sabırla bir aileye bir de sizin anlatmanızı istirham ediyoruz. Diyoruz ki bunun ehemmiyetini bir de siz söyleyin. Ama bunların çoğunda tabii temizlik bir numara.
Hı hı.
Yani biz evlatlarımızı temizlenmeye, yıkanmaya bir eğlence şekline getirmemiz lazım. Yani banyo bir eğlence olmalı.
Banyodan korkmamamız gerekiyor.
Banyo bir sıkıcı bir şey, korkulan bir şey olmamalı. Yani böyle sokup çıkarmak tarzında yaparsak yavrularımızı, onlar sudan korkuyorlar sonra.
Hı hı.
Sudan korkmayacak. O suda, su alerjisi olanlar yok mudur? Çok nadiren da olsa o da var.
Var.
O biraz o farklı. Onu ayrıca onu söyleyin lütfen ama temizlik galiba bütün bu bahsettiklerimizin bir numaralı çaresi gibi. Siz ne dersiniz?
Evet, okul çağı döneminde gerçekten bitlenmelere, uyuza rastlıyoruz. Burada
Hele bir de birbirlerine kıyafet ikram ediyorlar. Al bir de sen giy fotoğraf çek, al bir de ben giy.
evet, ortak kullanılan eşyalar, takılan şapkalar, kıyafetler, bütün bunlar taraklar, bazen özeniyorlar. Bunlarla da geçiş olabiliyor. Tabii uyuz ve özellikle bitlenmede hijyenik kurallara dikkat etmek, etraftaki kişilerin tedavisi de son derece önemli. Tek kişinin tedavisi yetersiz kalabilir.
Tabii bitmiyor.
Aile bireylerinin ve okuldaki diğer çocukların tedavi olması, öğretmen ve okul yöneticilerine haber verilmesi ve bu şekilde tedavinin düzenlenmesi önemli. Çünkü tek kişinin tedavi olması bir süre sonra diğerlerinde de bulaşıcılık olacağı için tekrar bulaşmaya neden olacaktır.
Ya, evet, evet.
Bu önemli bir konu. Daha çok bitlenmeyi tabii kış döneminde, okul döneminde görüyoruz.
Biraz
Sirke şeklinde ya da parazitin kendisini görmekteyiz.
bu şeyle ilgili yani o diğer o döküntülerinin alerjik döküntüleri tarzında onda
Ürtiker olabilir. Erişkinde ürtikeri veya kurdeşeni daha sık görmekteyiz ama çocuklarda da görmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Ürtiker deride kabarıklık, geçici kabarıklıklarla, kırmızılıklarla kendini gösteren bir tablo. Burada tabii enfeksiyonlar yine viral, bakteriyel enfeksiyonlar altta yatabildiği gibi özellikle parazitozları araştırmak lazım.
doğru, doğru.
Yani kıl kurdu, solucan gibi bütün bunlara.
O çok önemli hakikaten.
Yine enfeksiyonlar sırasında alınan ilaçlar da önemli. Antibiyotikler, ağrı kesiciler. Bazen bunlar da sebep olabiliyor.
Hepsinin
Bütün bunları araştırmak gerekebiliyor. Özellikle uzun sürüyorsa, 6 haftadan fazla sürüyorsa, bu tabii çocuklarda daha nadir ama daha geniş araştırmalara, otoimmün hastalıkların araştırmasına, bağışıklık sistemiyle ilgili araştırmalara, işte tiroid fonksiyonlarına, lupus gibi bir takım tablolara, kolajen doku hastalıklarına bakmakta yarar var.
evet. Kolajenozları araştırmaya ihtiyaç oluyor hakikaten.
Altta yatan nedenleri.
Yine konuğumuz mu var?
Hoca, sizin sokak röportajlarından sonra sizin çocuklarla yaptığınız sohbetlerimiz var.
Röportajda
Biraz da çocukların enerjisinden yararlanalım ve değil mi?
Ama fena değil soruları. Ben de aslında özledim onları. Bakalım neler diyorlar bize.
Sevgili Profesör Doktor Bülent Zülfikar hocamızın sevgili çocuklarımızla yaptığı sohbetleri izliyoruz hep birlikte.
Sude merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Böyle ne yapalım? Hem bir sportmen hem böyle bir öğrenci bir arkadaşımızla beraber olmak güzel bir şey. Spor ne yapıyordun sen? Bir şey oynuyordun galiba.
Voleybol oynuyorum.
Ha?
Hı hı, evet.
İyi mi takım oyununuz, takımınızda iyi mi? Yoksa böyle sen daha çok kendi gayretinle mi bir şeyler yapıyorsun?
Kendi gayretimle oynamak istiyorum.
Evet.
Öyle.
Öyle çok iyi. Çok iyi. Voleybol tabii sizin yaşınızda gayet iyi. Boy uzamaya da çok yarıyor.
Evet, basketbol, voleybol oynamak.
Yüzme yapmak bunlar bütün kasları çalıştırdığı gibi bir de böyle zihni de açıyor galiba.
Evet, yüzme. Evet. Evet. Hı hı.
Onun arkasından ders çalışmak da kolay oluyor galiba.
Yani <laughs> evet.
Oyuncaklarını da paylaşır mısın arkadaşlarınla?
Evet.
Onlar paylaşırlar mı seninle?
Evet.
Ama çok güzel değil mi paylaşmak? Ama bazı çocuklar galiba paylaşmak istemiyorlar. Hep bana ver diyorlar galiba. Hiç oldu mu öyle, gördün mü sen onlarda? Ne dedin onlara o zaman?
Bazen görüyorum. Bazen bir çocuklar bana oyuncaklarını vermiyor oynattırmak için.
Vermiyorlar değil mi? Ne diyorsun sen o zaman onlara?
Ama bak ben de sana tabii paylaşmanız lazım.
Paylaşman lazım diyorum.
Ben de size başka oyuncaklarımdan verebilirim, değil mi? Sen oyuncaklarını paylaşıyorsun ama değil mi onlarla? Zamanında erken uyuyor musun? Kaçta uyuyorsun?
8.30.
Sabah kaçta kalkıyorsun?
7.30. 6.30'da işte.
6.30. Oo, çok iyi. Okul kaçta başlıyor? O zaman erken başlıyor.
7.30'da başlıyor.
Kaçta?
7.30'da başlıyor.
Oo, çok iyi. Demek ki Mustafa'yı tebrik ediyoruz. 8.30'da uyuyor, 6.30'da kalkıyor. Harika. Çünkü biz diyoruz ki gece yarısından evvel uyursanız boyunuz daha çok uzar. Çünkü büyüme hormonu en çok gece yarısından önceki uyunan saatlerde salınıyor.
Çünkü çocuklar geç uyursa okula gidemezler.
Uykulu uykulu olurlar, kalkamazlar, doğru dürüst kahvaltı yapamazlar, sinirli olurlar.
Uykulu uykulu olur. Evet.
Sen bize ne söyleyeceksin bugün? Bize bir şarkı söylemek ister misin? Okulda öğrendiklerinden mesela, anaokulunda öğrendikleri.
Söyleyeyim ama.
E hadi söyle bakalım. Hadi söyle bakalım. Biz de dinleyelim.
Tombik tombik söylemiyor, onu söyledim.
Peki başka bir tane söyle.
Tombik ellerini söyleyeyim.
Söyle tabii.
Tombik tombik eli, kirli olmuş eli, gene eli yanayı, eli eli yesi şey olmuş.
Evet.
Söyledim.
Bravo. Biz de çok beğendik. Çok tebrik ederiz seni.
Hocam şeyden bahsettik, hijyenden bahsettik.